Sonunda bağlanabildik. Başlığımızda da anlaşıldığı gibi biz neler yapıyoruz? Bu kış harabe gibi gözüken e, cehennemi cennete çevirmeye çalışıyoruz. Çok emekler verdik, çok uğraşlar verdik ama sonunda iyi şeyler yaptığımıza inanıyorum. Ağaçlar diktik, çevreyi düzenledik, güzelleştirdik. Kulübelerimizi daha emniyetli yerlere taşıdık. Canlar için uğraşıyoruz. Artık Patikent onlar için yaşamalı alan, e, gayet de mutlu olabilecekleri, emeklerimizin karşılığını gerçek anlamda görebildiğimiz bir alan. Artık burada kulübesiz çocuk yok. Ee, gö- gö- güneşin, yazın güneşin altında yatmak zorunda olan, kışın soğuklarda yatmak zorunda olan çocuk yok. Yani bunlar bizim emeğimizin birer karşılığı aslında. Paylaşın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle alanı göstermek istiyorum. Burada eğer yapabilirsem, evet. Çok hareket edemiyorum. Hareket edince yayın kesiliyor. Oraya bir çadır daha gelecek. Şuraya bir çadır daha gelecek. Mevcutta olan iki tane çadırımız. İkisinin içinde de anneli yavrular var. Kısırlaştırmaya yetişemedik. Koronavirüsü e, inanılmaz bir şekilde bizi de yıprattı. Kısırlaştırma yapamadık biz bu sene doğru dürüst. Şöyle arkadaşlar, şişeleri görüyorsunuz. Biz bir ilan açtık. Bir tuğlada sen koy diye. Bizim burada ciddi su sıkıntımız var. Her yerde olduğu gibi. Şişelerle su taşıyoruz. Bunlarla olmuyor. Yani e, taşımakla getir götür sularını doldur içir. İki tane birer tonluk su tankımız var ama bir gün yetiyor. Yani buranın günlük su ihtiyacı iki ton. Hatta daha fazlası yazın. Üç gündür dört gündür çok sıcak olmasına rağmen halimiz bu. Su taşıyoruz. Lütfen yayını paylaşın arkadaşlar. Kumumuz geldi. Kilit taşları yaptık. Çevreyi düzeltiyoruz. Ortamı güzelleştiriyoruz. Arkada duman gözüküyor mu bilmiyorum ama kocaman bir kazan yaktık şimdi oraya. Tavuk kıymalarıyla, e, etlerle, kemiklerle şimdi yemek pişiriyorum onlara. Leğenlerini dolduracağım güzelce ekmeklerle karıştırıp. Alan böyle. Biz neler yaptık? Ağaç diktik arkadaşlar. Bakın bunlar diktiğimiz ağaçlardan bir tanesi. Bunlarla uğraşıyoruz. Evet, Faruk Bey de geldi. <laughs> Sen neredesin? <laughs> Gel.
Gel abi gel. Şimdi Faruk abi bugün çimentoya yardım edecek bize. Hala kilit taşı yapacağız. iki bin tane kilit taşı yapmadan çevre düzenlemesine başlamayacağız. Amacımız iki bin kilit taşı. Canlı yayındayım abicim. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi herkesi bekliyoruz yardıma. Burada çok iş var yapılacak. Bakın dağ başı. Sonuçta yüzlerce can var. Ortak bir mücadele. El ele verip hep birlikte bir şeyler yapmalıyız.
Hep birlikte olmazsa olmaz.
Ancak iki üç kişiyle bu kadar işler çıkarabildik ama bir yıldır uğraşıyoruz. Pardon, iki yıldır uğraşıyoruz.
İki yıldır burada kazma kürek çalışıyoruz.
Evet.
Ona rağmen birçok eksiğimiz var. Dünya kadar eksiğimiz var. Su konusuna değindim. Şişelerimizi gösterdim. Ben bugün doldurdum getirdim şişeleri çeşmeden. Bir tuğla da sen koy. Bu çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bakın şu şişelerden kurtarın bizi. Hayvanlar susuz kalmasın.
Salça dur.
Ee, inanılmaz sıkıntılı bir durum su mevzusu. Yani su olmayınca hiçbir şey olmuyor. Bir tuğla da sen koy kampanyası nasıl bir kampanya? Ee, bir tane yutong, yani bir e, otuzluk yutonglardan inşaat işinden anlayan arkadaşlarımız da olacaktır aranızda. Ee, açıklamalı paylaşalım, söyleyelim. E, otuzluk yutong alacağız. otuzluk yutongların e, kalekimi, yapıştırıcısı, içinin fayansı hepsi dahil tek bir parçası on beş liraya denk geliyor. on beş liralık bu yutongla biz ne yapacağız? E, kocaman bir yirmi tonluk bir su havuzu yapacağız. Bu yirmi tonluk su havuzuyla e, dört bölme şeklinde olacak. Hem buranın su ihtiyacı karşılanacak, hem yazın e, yetişkinler, yetişkinler girebilir aslında içine. Gerçi sakatların fizik tedavi amaçlı kullanacağız.
Yetişkinler de girebilir, sakatların da dediğimiz gibi yürümekte zorluk çekenleri burada fizik tedavi için havuzumuzu kullanabiliriz.
Evet.
Hatta isteriz ki otuz tonluk bir, elli tonluk bir havuz olsun. Ama on beş T L arkadaşlar, çok zor bir şey değil. Herkes birer tuğla, herkes yaz, kendinden feda edip birer tuğla. Ayda on beş T L hiç kimseye zarar vermez. Küçücük bir şey yapalım burada. Canlarımız da mutlu olsun, ağaçlarımız sulansın, biz su ihtiyaçlarımızı giderelim. Ee, burada harç, çimento işlerimizde suyu sıkıntısı yaşıyoruz. Bakın karşıda ağaçların bulunduğu bölgeden getiriyoruz suyu.
Arabanın arkasındaki ağaçlık. Ay.
Ve oraya araç girmiyor.
Evet, taşıyoruz.
Yaklaşık yüz yüz elli metrelik mesafeden bidonları taşıyarak geliyoruz.
Evet.
Onun için yani burada el, el ele vermemiz çok önemli. Özellikle Ankara'daki arkadaşlarımız bu konuda hassasiyet bekliyoruz. Çünkü burası çok yalnız bir bölge. Ya hiç kimsenin dağbaşı diye ziyaret edip de burada neler oluyor diye merak edip de gelip baktığı bir yer değil. Bu yüzden herkesin gelip de burada yapılanları görmesini isteriz. En azından Hepimiz birbirimize el ele verip sesimiz olalım. Bu canların sesi olalım. Onlara en azından besleme desteğinde olsun, beden desteğinde olsun, her konuda destek olalım, yardımcı olalım. Tabii ki sizlerin destekleri bizler için çok kıymetli. El ele verdiğimiz zaman emin olun çok büyük işler başaracağımıza ben inanıyorum. Yeter ki birlik olalım, yeter ki hep birlikte bir şeyler yapalım.
Hep birlikte olmazsa olmaz. Bakın araziyi gösterdim defalarca videolarımda. Arazi böyle bir arazi. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Bakın burada e, hiçbir şey yoktu. E, Gülay ablacığım da yayında. Gülay ablam bilir burayı ya. Çok iyi bilir. Geçen sene yazın gelmişti buraya. Geçen sene yazın geldiğinde de demişti ki vah bu çocukların haline. Gerçekten de geçen sene durumumuz öyleydi. Vah bu çocukların haline. Bir tane gölgelikleri yoktu arkadaşlar. Bir tane gölgelikleri, girip yatabilecekleri hiçbir yer yoktu. Bakın bir sene içerisinde şu gördüğünüz her şey bir sene içerisinde oldu. Görüyorsunuz. Sundurmaları var, çadırları var, konteynerları var. İki tane büyük kapalı alanları var yüzer metrekarede. İki tane büyük yetmişer metrekare çadırları var. İki tane daha çadır gelecek buraya. Biz alanı toparlayıp düzelttikçe buraya güzel şeyler yapacağız. Bakın ağaçlar diktik. Bunların gölgelerinde yatsınlar diye. Gülay ablam çok iyi bilir. Çok iyi bilir. Şuraya tahtaları koyup da üzerine bir branda örtmüştü. Şuraya girip yatsınlar Fulya, bu hayvanlar sıcağın altında ne yapacaklar diye. Tek başımayım. Bu arkadaş da tek başına. Bir gün ben geliyorum, bir gün kendisi, ben, o geliyor. Bir gün Faruk Açık geliyor, bir gün Fulya Törün geliyor. E geri kalan insanlar ne yapıyor? Gelin arkadaşlar, gelin. Gelin yardım edin. Bu hayvanlara gelin bir çivi de tahtanın üzerine siz çakın. Buralar gerçekten yaşanılabilecek hale gelsin. Lütfen yayını paylaşın arkadaşlar, herkes görsün. Şu anda amacımız buraya bir an önce yirmi tonluk, otuz tonluk bir su tankı yaptırabilmek. Çünkü su yazın her yerde çok önemli. Burası dağ başı, burada da çok önemli. Belediye gelip şuradaki iki tonluk su, tonku, su tanklarını dolduruyor gidiyor ama iki tonluk su bize sadece bir gün yetiyor. Doğru muyum?
Aynen.
Kovaları doldurduğumuz zaman su kovalarını dolduruyoruz, ağaçları suluyoruz, su bitiyor. Şimdi iki ton nerede, yirmi ton nerede? yirmi ton olduğu zaman en azından bizi on gün, on beş gün rahat idare edecektir. Arkadaşlar lütfen. Hiç kimsenin cebine zarar vermez. on beş liracık. Hiç kimsenin cebine zarar vermez. Bize ulaşın. Hatta faturaları paylaşalım sizinle. Nereden aldığımızı paylaşalım. Nasıl icraatlar yaptığımızı sürekli gösteriyoruz. Bakın şişelerimiz orada.
Ya hatta
Şunları taşımak getirmek o kadar zor ki inanın perişan oluyoruz.
buyurun gelin birlikte yapalım daha iyi.
Evet.
Yani en azından e, herkes birer tuğla koymuş olur, kendi elleriyle koymuş olur.
Evet.
Burada canlarımız için biz bir cennet yaratmaya çalışıyoruz. Bu cennette sizin de payınız olsun arkadaşlar. Ya burada yapılan her şey emin olun çöplerden toplama malzemelerle, atık malzemelerle temin ettiğimiz malzemeler bunlar.
Aynen öyle.
Burada kulübeler olsun, E, gölgelikler olsun, kapalı alanlar olsun, her şey çöplerden toplama malzemeler bunlar. Gönül ister ki buraya saray kuralım.
Ah keşke öyle bir imkanımız olsa.
Ya bunların hakkı yok mu bu sarayda yaşamaya? Bu canlarımızın hakkı yok mu daha güzel ortamlarda yaşamaya? Ancak bunu hep birlikte başarabiliriz. İsteriz ki çok iyi şeyler yapalım ama iki kişinin elinden sadece bu kadarı geliyor. Sizden ricam lütfen herkes birer tuğla koysun. Uzakta olan arkadaşlarımız birer tuğla, onar tuğla destekte bulunsun ki burada istediklerimizi başaralım. Sonucumuza, yani bizim hayalimiz burada bir cennet yaratmak. İnşallah bu cenneti biz bu dağa kuracağız. Yardım etseler de etmeseler de kuracağız. Çünkü bu zamana kadar bu olan şeyleri birileri yardım eder diyerek yedi yıldır ben dağdayım ve yedi yıldır bu canları hayatta tutmak için e, kimseye güvenmedim. Sadece kendi mücadeleme, kendi emeğime güvendim. Çok zorda kalırsak bayat ekmekleri papara yaptık. Çok zorda kalırsak sağdan soldan yemekler topladık. Ama hiçbir zaman bu canlarımızı mağdur etmedik. Bakın son kaç, birkaç yıldır Fulya ile birlikte dönüşümlü olarak bu dağlarda mücadelemizi veriyoruz. Ve inanıyorum ki bakın birlik olduğumuz zaman ben tek başıma hiçbir şey yapamamıştım. Ta ki Fulya gelene kadar. Fulya geldikten sonra güç birliği oluşturduk. Fikir birliği oluşturduk. Akıl birliği oluşturduk. Ve beden birliği oluşturduk. Burada bu mücadeleyi paylaştık. Bir gün o, bir gün ben şeklinde. Hasta çocuklarımıza ilaçlar getirdik. Zaman zaman burada e, beslemelerimizi paylaştık. Mamalarımız olmadığımız zaman telefonlaştık. Mama ihtiyaçlarımızı paylaştık. Her şeyimizi arkadaşlar burada bir çiviyi dahi paylaşarak çaktık. Biz de istiyoruz ki daha çok olalım, daha çok kalabalık olalım, daha güzel şeyler yapalım. Canlarımızın bu cennetini hep birlikte kuralım. Sizden tek ricamız lütfen arkadaşlar Ankara'da olan dostlarımızdan katılımlarını, uzakta olan dostlarımızdan desteklerini bekliyoruz.
Şimdi nasıl göstersem, elimi göstermek istiyorum. Dün yayında gösterdim, senin yayının silindi. Görüyor musunuz? Bu benim elim. <laughs> Elimin haline bakın. Ee, şuradan matkap girdi çıktı. Buralar ısırık, kesiklerle dolu. Ee, yani ben kendi elime baktığım zaman bir e, kadın eli veya bir insan eli demiyorum. Bu bir şey, amele eli. <laughs> Bu bir amele eli. Biz burada amelelik yapıyoruz. Şimdi bu çocuklar için yapıyoruz biz bu ameleliği. Gayet de memnunuz, mutluyuz. Pera'yı e, kahve fincanı kadardı Pera. Bir günlük bir bebekti bana geldiğinde, iki kulağı da sağır, şu anda duymuyor. Büyüttüm, buraya getirdim. Bakın aşağıda yatan bebekler, bunların hepsi annesiz. Biz besleme bölgesi olarak yardımlaşarak çalışmak istiyoruz insanlarla, belediyelerle. Ee, bize gerçekten destek olabilecek, bu hayvanlara yardımcı olabilecek kişilerle, insanlarla çalışmak isteriz. Neden çalışmak isteriz? Ee, şunu bana bir çevirir misin?
Şimdi Elmadağ Belediyesi, biz şimdiye kadar Mamak Belediyesi ile birçok işbirliği yaptık. Mamak Belediyesi kısırlaştırmalarımızı yaptı, e, tedavilerimiz konusunda bize yardımcı oldu. Ama ve lakin şöyle bir problem yaşadık. En son kısırlaştırma yaptığım zaman beş tane köpeğimi gönderdim. beş tane köpeğimden sadece ikisi hayatta kaldı. Buraya geldi. Üçüncü gününde köpeklerin üç tanesi birden öldü. Şimdi böyle bir problemle karşılaşınca ben tedirgin oldum ve vermek istemedim köpekleri. Kısırlaştırma için Mamak Belediyesi'ne vermek istemedim. Büyük bir arayış içerisine girdim. Bu arayış içerisinde Elmadağ Belediyesi ile karşılaştık. Elmadağ Belediyesi bize şöyle bir destekte bulundu. Kısırlaştırmalarınızı yapalım, tedavilerinizi yapalım. Yalnız siz de bize yardımcı olun. Biz size nasıl yardımcı olabiliriz? Mahallede mesela hepimiz yaşıyoruz. Bütün beslemeciler, bütün insanlar, bütün hayvanseverler bununla karşılaşıyor. Bir mahallede ısıran köpek vardır, istenmeyen köpek vardır. Öyle köpeklere biz ev sahipliği yapıyoruz Elmadağ Belediyesi ile birlikte. Bu köpeklerin sayısı da şimdi iki aydır Elmadağ Belediyesi ile çalışıyoruz. Beş tane köpek getirdiler bize. Onlar da gayet uyumlu köpekler. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayan köpekler. Zaten kısırlaşıp geliyor hayvanlar buraya. O yüzden problem yaşamıyoruz. Ee, yani bu şekilde çalışma sistemini oturttuğumuz zaman kısırlaştır, besle, tedavilerini yap, senelik e, kuduz aşılarını yap, e, iç dış parazitlerine destek ol. Belediyeyle çalışma amacımız, derdimiz bu. Neden? Çünkü biz üç yüz elli tane, yeri geliyor dağın etrafını dolaşıyoruz. Faruk abi çok daha iyi bilir dağın etrafını. yedi yüz tane köpek besliyoruz arkadaşlar. yedi yüz tane köpek e, dile kolay. Bakın ne kadar kolay söylüyorum. yedi yüz. yedi yüz köpeği bir de beslemeye çıkalım hep birlikte. Gelin. Bir gün çıkalım hep beraber yedi yüz tane köpeği seksen kilometre arazide besleyelim. Sadece burası değil. Bizim buradaki amacımız buraya bir an önce yaşam alanını yapıp kış gelmeden yol üzerinde beslediğimiz bütün köpekleri buraya alıp, çünkü bize yaklaşmıyorlar, alıp kısırlaştırabilmek. Kısırlaştırmadığımız zaman çok büyük problemler yaşıyoruz. Bakın iki tane kapalı alanım dolu. İkisinde de anneli yavru var. Neden? Çünkü koronavirüsten dolayı kısırlaştırmaya gönderemedim. Çadırda ölmez var, işkenceye uğramış bir çocuk. O da çok korkak, çadırdan hali hazırda çıkmıyor. Ee, diğer anne mavi çadırda. Bir tane anne de buradaki kulübelerin içinde. Artık yer kalmadı anneli yavruları koyacak ve birçok dişi var. Burası dişi kaynıyor. Dişi nasıl geliyor buraya? Köylü getiriyor buraya, yavru köpekleri atıyor. Büyüyüp kendini kurtarabilen dişiler. Zaten dişi köpekleri atıyorlar. Erkek köpekleri atmıyorlar. Dişi köpekler sürekli burada. Hatta dün babam da geldi bize yardıma kilit taşlarını taşırken. Nerede ne kadar dedi dişi köpek varsa hepsini buraya toplamışsınız resmen dedi. İşte Dışarıdan gözüktüğü zaman böyle gözüküyor. Toplamışsınız. Köylü getiriyor buraya atıyor. Az önce çoban köpeği de buradaydı. Tasması var boynunda kocaman tok.
Orada, hala orada.
Orada değil mi?
Evet.
Ee, o da buradaydı. Şimdi çobanın köpeği geliyor, köylünün köpeği geliyor. Belediyelerin de, yani ben e, genelleme yapıyorum. Belediyeler. Yani hemen hemen hepsinde vardır bu. Dışarıdan topladığı köpeği ne yapacak? Ya belediye içerisinde ötenazi yapacak, uyutacak ya da getirecek dağ başlarına atacak. O kadar çok köpek var ki dağlarda. Yani geçtiğim yol üzerinde asfalt yoldan geldiğim zaman köyün içine girmeden buraya hiç durmadan geliyordum. Şimdi kaç tane uğrak noktamız var? on iki oldu herhalde.
Hayır, arka tarafları, dağın öbür taraflarını.
Yo yo, sadece bu yol üzeri barınağa gelen yol.
Ha, sadece bu yol üzerinde on iki on üç noktada duruyoruz.
on iki tane rahat olmuştur. on iki tane uğrak noktamız var buraya gelene kadar artık.
Evet.
Yani getirip dağın başına atmak çözüm değil. Hep birlikte yapalım. Salça gidiyor.
Arkadaşlar toplamda dağı dolaştığımız zaman seksen kilometrelik arazide yaklaşık kırk elli noktada dur kalk yapıyoruz.
Salça gidiyor.
Ve bu dur kalkların arasında her noktada yaklaşık onarlı yirmişerli gruplarımız var. Gönül istiyor ki bütün bu dağdaki yol üzerlerinde, sağda solda, köylerin kenarındaki bütün canlarımızı bu alan içerisinde toplayalım ve onların sığınacak yerleri olsun, önlerine her daim yemekleri gelsin, tehlikeye maruz kalmasınlar, köylülerin şiddetinden kurtulsunlar.
Tabii.
Çünkü biliyorsunuz insanlar çok zalim ve çok acımasız. Haliyle bir taraftan biz beslememizi yapıp çekip gittiğimiz zaman arkada neler oluyor hiç bilmiyoruz. Ertesi günü geldiğimizde burada dağ başındaki canlarımızın, yol kenarındaki canlarımızın yaşayabil yaşadığından garantisi yok.
Evet.
Yaşayacağının garantisi yok. Ama burada bakın bu cennet diye tabir ettiğimiz arazi üzerinde en azından güvenli bir alan oluşturduk. Hiç değilse bu alan içerisinde yapacaklarımızı yapalım, canlarımızı bu alan içerisinde toplayalım, hepsi de güvence altında olsun. En azından önündeki yaşamları garanti olsun. Bakın şimdi bu dağlar şu anda size gördüğünüz gibi telefondan belki görüntülere baktığınızda cennet gibi gözüküyor ama burada kışın taş üstünde taş kalmıyor. Göz gözü görmüyor. Eksi otuz, eksi kırklara varan hava sıcaklıkları ciddi anlamda düşüyor. Ayakta bile durmakta zorlanılıyor. O yüzden biz burada kalıcı çözümler istiyoruz.
Fırtınalarda.
Yani böyle derme çatma, çöplerden toplama, bakın şöyle yakınlaştırayım. Bakın derme çatma, çöplerden toplama, sağdan soldan kırık, dökük malzemelerle burada bir hayat sunamayız bu çocuklara. İstiyoruz ki çok daha güzel şeyler, daha yalıtımlı, daha sıcak tutacak, daha korunaklı şeyler yapalım burada.
Yani şu kapalı alanlarımızı straforla çevirsek ne güzel olur.
Yani burada yapılacak her şeyi nasıl?
Kapalı alanları straforla korusak ne kadar güzel olur.
Evet, yani straforla olur.
Hayvanlar asla üşümez.
Ayrıca bakın arkadaşlar, burada Kendi, kendi imkanlarımız doğrultusunda gölgelikler yapıp burada canların en azından bir nebze olsun güneşten korumaya çalışıyoruz. Hepsi sağdan soldan toplanmış malzemeler. Evet, o kadar da kötü değil. Aslında burada güç birliği olsa daha da güzel şeyler yapılabilir. Ama iki kişiyle, üç kişiyle ancak bu kadarı yapılabiliyor. Bakın burada resmen bir şehir inşa ettik ya. Pati şehri inşa ettik. Yani burada bir yıllık emek var ve içerisinde emin olun ciddi anlamda bir mücadele var. Bu sadece iki üç kişinin vermiş olduğu mücadele. Bu yüzden arkadaşlar bu iki üç kişiyle olacak şeyler değil. Hep birlikte olma, olması gerekiyor. El ele verip hepimizin el ele vermesi gerekiyor ki en azından daha güzel şeyler çıkartalım. Bakın şu bidonlar, şöyle gösterelim. yirmilik, beşlik, onluk litrelik bidonlar karşıda dağlardan geliyor.
Onları da çöpten topladık.
Oradan el, el imkanlarıyla araç girmiyor oraya. Elimizde taşıyoruz. Ki burada çimento karıp tuğlalar yapalım, canlarımıza korunaklı alanlar yapalım, ağaçlarımızı sulayalım. Ya bunların hepsi,
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
evet bunların hepsi emek arkadaşlar. Sizden ricam en azından hiçbir şey yapamıyorsak emeklerimizi kolaylaştıralım. Buradaki mücadeleyi ne kadar kolay, kolaylaştırırsak buradaki bizim
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
Kim arıyor?
buradaki bizim canlarımızın da yaşantısı o kadar kolay olur arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Lütfen yayınımızı da paylaşalım. Gruplarınızda, kendi sayfalarınızda olabildiğince her yerde paylaşalım ki en azından yardım edemeyenler yardım edecek insanlara ulaştırmasını sağlasınlar.
Tabii.
Görüşürüz arkadaşlar. Benden bu kadar. Fulya arkadaşım devam etsin.
Kim aradı? Bir arasana sen. Evet arkadaşlar, yani durum bundan ibaret. Faruk abi zaten e, bütün söylenmesi gereken her şeyi söyledi. Bizim şu anda en acil ihtiyacımız Yutong, yani bir tuğlada sen koy kampanyası. Lütfen paylaşın. Siz destek olamıyorsanız bile çevrenizde arkadaşlarınız vardır, mutlaka vardır. E, bir tane Yutong'un bize toplam maliyeti on beş lira. Bir ne kadar e, Yutong gerekir onu bir tam hesaplayalım. Onu da paylaşalım. Ka-, e, yirmi tonluk bir su tankı için ne kadar Yutong gerekir? Onu da paylaşalım. Burada en azından yirmi tonluk bir su tankı yapabilirsek e, buranın bütün su ihtiyacını karşılamış oluruz.
Ya Yutong'un
Bakın,
Yutong için bir adet gerekmiyor. Zaten bizim elimizde olan fazla malzemeyi de illaki değerlendireceğiz.
değerlendiriyoruz.
Duvar yapacağız.
Değerlendiriyoruz tabii ki.
İçeride korumalı alanlar yapacağız.
Tabii, tabii.
Kulübeler yapacağız. Burada malzemede sınır yok.
Yani ne kadar alabilirsek alırız. Aynen öyle. Çünkü biz burada her şeyi çöpten, bakın bidonlarımıza kadar çöpten topladık getirdik ya. Yani o kadar çok emek var ki burada. Akıllara zarar. Yani üç gündür güneşin altında perişan oldum <laughs> ben.
Yandım, kavruldum artık. Ve gerçekten bir kişiyle iki kişiyle yapılabilecek işler değil arkadaşlar. Kesinlikle değil. Buketciğim vallahi olsaydın sen de kazma kürek sallardın bize, ben biliyorum. Haftaya sen de e, şey yapalım.
Haftaya alacağız, buketi de alacağız.
Haftaya alalım Buket'i de, evet. Onu da alalım. Böyle arkadaşlar bakın işte göstereyim araziyi, alanı. Görün, e, bilin. Sularımız iki buçuk ton su tankımız var. Başka suyumuz yok. İki buçuk ton su bize iki gün yetiyor. Hatta bir gün, ya iki gün bile yetmiyor. Bir gün yetiyor. Ağaçları da suluyoruz çünkü artık. Yani arkadaşlar durum bundan ibaret. Bakın hep gölgeliklerde yatıyorlar. Bir tane Yutong on beş lira. Bir tuğla da sen koy kampanyamıza lütfen arkadaşlar destek istiyoruz. En azından Yutonglarımızı alabilirsek hemen bayramdaki yasakta buraya gelip biz burada bunun inşaatına başlayacağız. Ve e, belediye gelip dolduracak buradaki su tankını. Bayağı da güzel olacak. Ağaçlarımız sulanacak. Yani bu emekleri e, bir sene içerisinde e, yapabildiğimiz, yapmaya çalıştığımız her şey. Bakın su mesela kirlenmiş, değiştiremiyorum çünkü suyumuz yok. Yani bu haldeyiz, bu durumdayız. Annem de <laughs> kova taşıyor. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Bu emeklerimizi boşa atmayalım. Herkes yayını paylaşsın. Yardım e, edebilecek e, herkes e, en azından buraya, ben inanıyorum ki bir tuğlada sen koy kampanyasında bize destek olacaktır. En azından bu bebeklerin sağlıklı büyümesi, temiz temiz sular içmesi için, bu ağaçların sulanması için, gerçekten hayvana ve doğaya saygılı olabilmemiz için bunlar gerekli. İnanıyorum ki destek olabilecek arkadaşlar vardır. Biz eminim. Gel kuzum, gel bak sana sana Yutong gönderecekler. Gel gel. <laughs> Gel gel gel. Gel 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 gel. Tuğba'cığım dernek hesap bilgisini paylaşacağım seninle. Direkt dernek hesap bilgilerini paylaşacağım. Gel kuzum. Bunlar arkadaşlar susuz kalmasınlar. Gelin bakalım, gelin size tuğla gönderecekler. Gelin gel gel gel. Size bir tane tuğla göndersinler. Gel gel gösterin kendinizi. Minnaklar. Gel. Evet arkadaşlar çok teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Lütfen yayını paylaşın.